Arkadaşlar biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Eylül'ün bisikletini yıkayacağız. Bebek arabasını yıkayacağız. Bakın burada köpük var. Bu köpükle yıkayacağız biz. Değil mi Eylül? Bu köpükle biz senin bebek arabanı yıkayacağız. Bisikletin nerede? Onu da yıkayacağız. Hadi bisikletini getir. O bebek arabası. İlk önce bisikletini yıkayalım. Nerede bisikletin? Gel gidip alalım. Ya buradan git. Buradan git. Oradan mı? Hadi gel. Gel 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 gel. Eylül bisikletini nereye götürmüş Eylül? Hadi döndürelim bunu anneciğim. Böyle. Gel şimdi. Gel. Bak babanın arabasının yanına çekelim. Babanın arabasının yanına çektik.
Bir şey yok değil mi?
Ha. Biz şimdi ilk önce ıslatıyoruz.
Al kızım tut.
Hadi tut anne.
Tut. Heh.
Tut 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 tut. Oh, köpük de yapacağız biz köpük. Buralarına da tut, tekerlerine de tut. Tekerlerine de tut. Dikkat et, tamam.
Heh.
Islanma. Ha? Ve al şimdi köpük yap. Ver suyu babana.
Bu ağır, bunu yapamam. O su tut. Su tut kızım sen. Heh.
Oh, Eylül'ün arabası tertemiz oldu.
Heh. Oh.
El... Heh. Evet, aferin Eylül'e. Eylül bisikletini yıkıyor. Anneciğim üstüne gelmesin.
Heh.
Evet. Hayır, üstüne yapma. Üstüne yapma. Arabaya tut. Araba kirlenmiş. Hayır, babanın arabası değil anneciğim. Bisikletin kirlenmiş.
Tut babamın arabasını al.
Bisikletin kirlenmiş. Bisikletine tut. Evet, Eylül bisikletini yıkıyor. Gel şunun içini de açalım. Burayı da yıka. Ay su dolmuş buraya. Eylül bakar mısınız? Sulu. <laughs> Bir sürü su dolmuş. Bakın şimdi taşacak o su, taşacak. Sen doldur. Doldur su. Oraya su doldur.
Ben dökeceğim şimdi.
Doldur doldur. Dökme. Bebek arabasını yıkayacağız. Ay sular taştı. <laughs> Ver şimdi bana bir.
Ver bir arabaya tutayım ben.
Aa.
Köpük kurumadan.
Eylül, baba arabaya aldı suyu. Ne yapacağız? Suyu aldı baba. İste babandan suyu, git. Git babandan suyu iste.
Ha? Dur kızım, çık oradan be. Şunları yapayım.
Babandan suyu iste. Hı.
Tamam vereceğim dur. <laughs>
Hadi tut arabayı annem.
Heh. Tamam, çok yaklaşma. Oradan tutma, dur.
Tekerlerine tut, tekerlerine.
Heh, sen git bisikletini yıka sadece. Araba benim.
Git bisikletini. Gel. Ay Eylül beni ıslatıyordu Eylül. Yıka bisikletini ben. Eylül hayır, kendini ıslatırsın. Bak böyle tut pandaya. Tut pandaya. Ay ay pandaya tut, bisikletine tut. Panda tertemiz oldu Eylül. Bisikletin tertemiz oldu Eylül. Şimdi ver bana bir. Bir bana ver, arabanı da yıkayacağız. Bebek arabanı da yıkayacağız. Evet, o arkadaşlar bakın bakın bakın. Pandanın kulaklarını yıkayalım bakın. Oh, tekerlerini yıkayalım pandanın. Oh. Burayı da, oh, kolunu da yıkayalım bakın bakın bakın. Oh. Eylül'ün bisikleti mis oldu mis. Sen de tut. Evet. Eylül de tutuyor arkadaşlar. Eylül bize yardım ediyor. Değil mi anneciğim? Şimdi bebek arabasını yıkayacak. Sıra bebek arabasında. Yıka annem. Aferin, temizle. Ama hayır, uzaklaş biraz oradan. Üstüne su, su gelmesin. Uzaklaş. Buraları yıka, aşağıları yıka. Bak buraları. Bak buralara. Aa, Eylül yıkıyor. Eylül bebek arabasını yıkıyor. Şimdi arkaya gel. Arkaya geç. Geç arkaya, al hortumu. Arkalarını da yıka bebek arabasını. Tamam, onları bırak. Onları bırak. Al şimdi burayı yıka anne. Evet. Yıka. Aferin. Şimdi köpükleyeceğiz bunu, tamam mı? Hadi evet şimdi Eylül, evet evet evet. Köpüklü annem, köpüklü. Köpüklü araba çok pislenmiş. Köpüklü. Evet. Aferin. Köpük tut. Tut annem. Köpüklü annem arabayı. Oh mis. Evet. Arkadaşlar bizim arabamız tertemiz oluyor. Değil mi Eylül? Tertemiz oluyor arabamız. Evet. Ah, buraları da köpükle. Köpükle köpük. Gel şimdi burayı da köpükleyelim. Gel gel. Gel ben taşıyayım anneme, ağır gel. Gel. Burayı da köpükleyelim. Köpükle annem, köpükle köpükle köpükle. <laughs> Köpükle köpükle Eylül. Köpükle Eylül, <laughs> köpükle. Hadi köpükle. Evet köpükle. Ah. Hadi köpükle. Burayı burayı. Tut köpükle.
Evet, köpüklü kızım. Kö- köpüklü evet. Eylül çok güçlü, köpüklüyor Eylül. Aferin benim kızıma. Köpüklü. Oh, babası Eylül bütün arabayı yıkadı. Köpüklü annem. Aa, şimdi de sulayacağız.
Köpükte baba.
Biz köpükledik. Eylül şimdi yıkıyor. Tut annem, tut suyu. Oh. Araba mis olsun annem, mis olsun araba.
<laughs>
Oh, tekerleklerine de tut. O büyük tekerler var ya. Bak büyükler var burada, evet. Oy. <laughs> Oraya da tut.
Yukarıda tut kızım.
Yukarı da tut. Oh. Eylül'ün arabası tertemiz oldu.
Çok yaklaşma üstüne sen. Çok yaklaşma.
Tamam, yıkandı.
Tamam hadi ver. Yıkandı. Bitti ama bitti.